Görüş gelecek, oyun bitecek. Milli görüş gelecek, oyun bitecek. Milli görüş gelecek, oyun bitecek.
Bu iki tane kredi derecelendirme kuruluşu en büyük ortakları bin dokuz yüz otuz birde Amerikalı Yahudi Jonathan Bell tarafından kurulan Capital World Investors adlı bir grup. En büyük ortağı Amerikalı bir Yahudinin kurduğu Capital World Investors denen bir şirket. Diğer büyük ortağı kim? Yine Amerikalı Yahudilerin kurduğu Oppenheimer Funds. Oppenheimer Fonları adlı bir finans kuruluşu. Diğer ortak Yahudi yatırım uzmanı Leon Levy ve diğer ortakları da kuruluşlarda çalışan üç yüz tane Yahudi asıllı finans uzmanı. Dolayısıyla bu Standard and Poor's ve Moody's kökünden dalına kadar dünya siyonizminin Yahudilerin kuruluşları. Peki bu Yahudi asıllı derecelendirme şirketleri neden birdenbire Türkiye'nin kredi notunu yükselttiler? Çünkü Türkiye-İsrail yakınlaşması sağlandı da onun için. Türkiye'ye bu yakınlaşmanın bir aferini olarak, bir ödülü olarak hemen kredi notunu yükselterek hükümetin elini güçlendirdiler. Yoksa borcu var, dış ticaret açığı var diye İrlanda'nın, İspanya'nın notunu düşürürken kara kaşımız, kara gözümüz için mi Türkiye'nin notunu yükselttiler? Hayır. Mesaj verildi, düğmeye basıldı, yakınlaşma sağlandı ve hemen arkasından ödül geldi, kredi notu yükseltildi. Niçin böyle yapılıyor? Milli görüşçüler olarak, feraset sahibi insanlar olarak bunun sebebini çok iyi biliyoruz. Orta Doğu'da İsrail'in güvenliğinin sağlanması ve Büyük İsrail için gerekli adımların atılması için Türkiye'ye, Suriye ve İran konusunda son derece önemli görevler biçilmiş vaziyettedir de onun için. Türkiye'nin bu görevleri istendiği gibi yerine getirebilmesi için çok iyi okşanması, çok iyi pışpışlanması lazım da onun için. İsrail'e karşı bir reaksiyon olmasın, Amerika'ya karşı bir reaksiyon olmasın, tam tersine İran'la Suriye ile çatışsın Türkiye diye bütün bunlar tesadüf eseri olarak değil, özel olarak planlı bir şekilde ayarlanıyor. Bir yandan okşuyor, yatıştırıyor, pışpışlıyor, bir yandan Türkiye'yi büyük bir hızla silahlandırıyor, savaşa hazırlıyor. Bakın bütün Anadolu baştan aşağıya NATO'nun askeri üsleriyle doldu. Anadolu'da kaç tane NATO askeri üssü var şu anda biliyor musunuz? Tam yirmi sekiz tane NATO üssü kurulmuş.
Dünyanın başka hiçbir NATO üyesi ülkesinde bu kadar sayıda askeri üs göremezsiniz. Bu adamlar bizi çok sevdikleri için, bizim elimize diken bile batmasından çekindikleri için, bizi gözlerinden bile sakındıkları için mi bu NATO üslerini kuruyorlar zannediyorsun? Baştan aşağıya bütün Anadolu yirmi sekiz tane askeri üste donatıldı. Bu da yetmiyor, Malatya'da füze kalkanı sistemleri kuruldu. Maraş'ta, Antep'te, Adana'da uzun menzilli Patriot füzeleri yerleştirildi. Bu da yetmedi. Durup dururken Türk ordusuna Amerika iki tane büyük fırkateyn gemisini hibe etti. Bu gemilerin hibe edilmesinin teklifi Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki iki tane Yahudi senatör tarafından getiriliyor. Bu Yahudi senatörler ille Türkiye'ye bu harp gemilerini hibe edelim diye bir öneri sunuyorlar. Bunu Temsilciler Meclisi'nde kabul ettiriyorlar ve hemen bu gemiler Türkiye'ye hediye ediliyor. Bu gemiler Türk ordusuna verildikten sonra bu tasarıyı Temsilciler Meclisi'ne getiren Yahudi senatör bir açıklama yapıyor. Diyor ki şu andan itibaren bu gemilerin verilmesiyle Türkiye ile İran'ın deniz muharebe gücü birbiriyle dengelenmiş oldu diyor. Adam kendi zihninde İran'la Türkiye'yi çoktan savaşa tutuşturmuş bile. Bizim güçlerimizi birbiriyle dengelemenin derdinde. Dolayısıyla bu silahlandırma, bizi günaha kadar bile sevmeyecek Amerika'nın bize bedavaya bu gemileri hibe etmesi, bunların hepsi önümüzdeki dönemde Türkiye'nin İran'la Suriye'yle harp ettirilmesi için yapılmış olaylardır. Bu da yetmedi. Şimdi Amerika'da asıl konu Türk ordusuna uzun menzilli Sidewinder füzelerinin verilmesi için çalışmalar yapılması. Patriotlar, füze kalkanları, NATO üsleri, zırhlı harp gemileri hiçbiri yetmiyor. Bir de Sidewinder füzeleri verilecekmiş. Bununla da kalmadı. Tarihinde ilk defa NATO'nun Akdeniz Bölge Komutanlığı İtalya'nın Napoli şehrinden burada İzmir'e getirildi. Bütün bu anlattığımız kritik olayların hepsine tesadüf diyebilmek ancak çocukluk olur. Bu kadar olayın arka arkaya özel olarak gerçekleştirilmesine bir çocuk bile tesadüf diyemez. Bütün bu hazırlıklar, bütün bu okşama, pışpışlama ve silahlandırma operasyonları İran'ı Türkiye eliyle vurmak, böylelikle asıl büyük plan önündeki iki büyük engel, İran ve Türkiye'nin birbirlerini kendi kendilerini yok etmesi için.
Bizim Siyonizm olarak üstün ırkımızdan bir zayiat vermeyelim. Zaten topu topu otuz kırk milyon insanız. Bizim Siyonistler olarak üstün ırkımızın burnu bile kanamasın. Türk askeriyle İran askeri birbirini kırsın. Nasıl Irak'ta Amerikalı Hristiyan askerleri kullandık, Kore'de Müslüman Türk askerlerini kullandıysak, şimdi de İran Savaşı'nda da Allah vermesin, gene Müslüman Türk askerini kullanalım ve böylece Müslümanlar birbirlerini kırsınlar. İşte oynanmak istenen oyun budur. İşte dünya Siyonizminin senaryosu budur. Üzerimizde çevirdiği film budur. Bunları da anlattıktan sonra bazı vatandaşlarımız halen daha şunu soruyor. Ama nasıl olur efendim? Sayın Başbakan bizzat isim vererek Siyonizmi eleştirmedi mi? Geçen gün Avrupa'daki toplantıda bu Siyonizm insanlık için bir zarardır, ırkçı bir ideolojidir, zararlı bir ideolojidir diye Sayın Başbakan aynen Erbakan Hoca gibi Siyonizmi eleştirdi, kulaklarımızla duyduk diyor. Şimdi biz bununla ilgili olarak Erbakan Hocamızın bir diğer meşhur sözünü söyleyeceğiz. Ondan önce kısa bir açıklama yapayım. Evet, Sayın Başbakan geçen gün Avrupa'da Viyana şehrinde bir toplantıda Siyonizmi eleştirdi. Hangi toplantıda Siyonizmi eleştiriyor? Viyana'daki Medeniyetler İttifakı projesinin toplantısında. Medeniyetler İttifakı projesi dediğiniz proje ne? Birleşmiş Milletler içerisinde kurulmuş özel bir birim. Birleşmiş Milletler'de Medeniyetler İttifakı biriminin başındaki adamların kendileri bizzat Yahudiler, dünya Siyonizminin adamları. Bu projenin fikir babası, felsefesini ortaya koyan, ilk defa ilan eden kişi kim? New York'taki bir baş haham. Amerika'nın New York şehrinde meşhur bir baş haham. Peki Tayyip Erdoğan'ın dışındaki diğer eş başkan kimdi? İspanya'dan dünya Siyonizminin en önemli adamlarından Zapatero denen bir adam. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın Viyana'daki Medeniyetler İttifakı toplantısında Siyonizmi eleştirmesi ne demektir? Dünya Siyonizminin organizasyonunun içerisinde, o organizasyonun bir toplantısında, o toplantının, o Siyonizmin organizasyonunun bir üyesi olarak kalkıp dünya Siyonizmini eleştiriyorsun. Ne diyordu Erbakan hocamız? Allah gani gani rahmet etsin. Bu Siyonizm öyle ustadır ki kendi ordusunda sana askerlik yaptırır. Askerlik yaparken de kim, ben mi? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim türküsünü söylettire söylettire bu askerliği yaptırır diyordu. İşte olay bu.
Erbakan'ın ordusu, Erdoğan'ın korkusu.
İsrail'e laf söyleyeceksiniz, İsrail'e sataşacaksınız. Fakat aynı zamanda İsrail bizim ebedi müttefikimizdir. İsrail'in güvenliği bizim için her şeyden önemlidir diyen İsrail ziyaretinde Siyonizmin fikir babası, Osmanlı'yı parçalayan adam, dünyaca ünlü Siyonist Theodor Herzl'in İsrail'deki mezarı başında diz çöküp dua eden Obama'ya en yakın dostumuz, en yakın arkadaşımız, stratejik ortağımız diyeceksiniz. Bu ne perhiz ne lahana turşusu. Obama dediğiniz adam dünya Siyonizminin önünde diz çöktüğünü en son İsrail ziyaretinde bir kez daha gösterdi. Theodor Herzl'in mezarı başında diz çökmüş dua ediyor. Theodor Herzl dediğiniz adam Erbakan Hoca'nın bize kırk sene anlattığı bin sekiz yüz doksan yedi Basel Konferansı'nı yapan, Osmanlı'yı yıkacağız, elli sene içinde İsrail'i kuracağız, yüz sene içerisinde İslam'ı dünyadan sileceğiz kararını alan adam. Bu adamın mezarı başında diz çöküp dua eden Obama ile kol kola gireceksiniz. Dış politikada Amerika'ya yüzde yüz teslim olacaksınız. Ondan sonra Siyonizmi eleştirip İsrail'e laf atmaya kalkışacaksınız. Elbette ki
Erbakan, Mücahit, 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 Erbakan.
Allah razı olsun. Allah gani gani rahmet etsin. Elbette ki Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olan Siyonist think tanklerden üstün cesaret madalyası sahibi olan bir kimsenin Siyonizme tepkisi ancak bu kadar olabilir. Bundan daha fazlasını beklemek hata olur. Bu gerçekleri ifade ettikten sonra inşallah sözlerimizin sonuna doğru yaklaşırken siz kıymetli milli görüşçü kardeşlerime şu gerçekleri de ifade etmek isterim. Muhterem kardeşlerim, aziz milli görüşçüler, hepimiz şuurlu Müslümanlar olarak çok iyi biliyoruz ve iman ediyoruz ki dış güçlerin, dünya siyonizminin, zalimlerin bir planı ve senaryosu varsa külli şeyin kadir olan Cenab-ı Allah'ın da mutlaka bir planı ve senaryosu vardır. Ve nasıl ki tarihteki bu olumsuz olaylar, bu şer planları tekerrür ediyor ve tekrar sahneye konuluyorsa, tarihteki olumlu olaylar da muhakkak tekerrür edecektir. Dış güçler nasıl ANAP'ı iktidara getirdiler, on sene planlarını yürüttüler. AK Parti'yi iktidara getirdiler, bir on senede planlarını onlarla yürüttüler. Fakat onların otuz sene önceki planlarını on senenin sonunda Milli Görüş, Refah Partisi bildiğiniz gibi yerle yeksan etti.
Onların oyunlarını doksan birde meclise girerek, doksan dörtte belediyelerde zafer kazanarak, doksan beşte de genel seçimde zafer kazanarak Siyonizmin oyunlarını bertaraf etti. Şimdi ne olacak? Nasıl ki onların planları, onların oyunları tekerrür ettiyse, şimdi tarih bu olumlu olaylar için de bir kez daha tekerrür edecek. on senelik A K P ile oynanan bu oyunu da bu sefer yine Milli Görüş, Milli Görüş'ün Saadet Partisi yeniden bozacak Allah'ın izniyle. Refah Partisi'nin meşhur seçim sloganlarından bir tanesini hatırlayacaksınız. Çok çarpıcı bir seçim sloganıydı. Ne diyordu? Oyunu bozmak için Milli Görüş diyordu. Bana göre en güzel seçim sloganı bu slogandı. Oyunun ne olduğunu bilenler için tabii ki. Nedir bu oyundan kasıt? Siyonizmin oyunu, zalimlerin oyunu, şer güçlerin oyunu ve planlarıdır. Nasıl ki Refah Partisi oyunu bozduysa, Erbakan Hoca oyunu bozduysa, şimdi Milli Görüş olarak, Saadet Partisi olarak inşallah bu oyunu bir kere de bizler bozacağız. Milli Görüş zihniyeti, Erbakan zihniyeti ne zaman iktidara gelse dünya siyonizmi korkmuştur. Ne zaman Erbakan Hoca eline fırsat geçirse bunların oyunlarını, planlarını bozmuştur. Bunların tekerlerine çomak sokmuştur. Bunu çok iyi bildikleri için Erbakan ismini duymaya dahi tahammül edemezler. Erbakan isminin olduğu bir yeri görmeye dahi tahammül edemezler. Fakat korkunun ecele faydası yok. Korktukları bir kez daha başlarına gelecek inşallah. Niçin böyle diyoruz? Refah Partisi'nin sloganı niçin oyunu bozmak içindi ve niçin Erbakan Hoca'dan bunlar bu kadar çok korkuyorlar? Şimdi sizlere birkaç tane örnek vererek bunu da açıklayıp sözlerimi noktalayacağım. Bakın geçtiğimiz günlerde basına yansıdı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda M S P C H P koalisyonu döneminde WikiLeaks belgeleri, o döneme ilişkin WikiLeaks belgelerinde şöyle bir olay çıktı. Ne diyor Amerika'nın Ankara Büyükelçisi acil koduyla Washington'a yazısında? Washington'daki hariciyeye acil koduyla bir yazı yazıyor. Diyor ki Türkiye'de M S P C H P koalisyonu kuruluyor. Fakat burada M S P'nin başında Erbakan diye bir adam var. Bu adam ısrarla hükümet protokolüne Türkiye'nin bor madenlerinin millileştirilmesi şartını koşuyor.
Bu olay Amerika'nın menfaatleri açısından son derece tehlikelidir. Bu olay karşısında mutlaka tedbir alınması lazımdır diye Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Amerika'ya acil koduyla mesaj gönderir. Siyonizm, dış güçler daha bin dokuz yüz yetmişlerde Erbakan Hoca'nın ve Milli Görüş'ün ne demek olduğunu anlamışlar. Oyunlarını nasıl bozacağını anlamışlar ve tedbirlerini almaya daha o zamandan başlamışlar. Bununla da kalmıyor. Geçtiğimiz günlerde Ankara'daki İran Büyükelçiliğinden dostlarımız bizi ziyaret ettiler. Ve bize bir dostumuz İran'da yayınlanan bir kitaptan bir sayfayı hediye etti. İran'da Şah döneminin bakanlarından Esadullah Adem isimli bir adam bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altıda Şah rejiminde bakanlık yapmış. Geçtiğimiz günlerde İran'da Farsça olarak bakanlık yıllarını anlatan, anılarını anlatan bir kitap yayınlamış ve kitabın bir sayfasında Erbakan Hoca'nın da ismi geçtiği için size getirdik dediler. Ne diyor kitapta? İran'ın Şah döneminin bakanlarından Esadullah Alem isimli bakanın kitabında yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı günü Tahran'da İsrail'in İran Büyükelçisi beni ziyarete geldi. Ve İsrail'in Tahran Büyükelçisi bana şunları söyledi. Gelecek ay İstanbul'da düzenlenecek İslam Ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı var. Bu toplantının geçen seferki toplantı gibi İsrail aleyhinde bir toplantıya dönüşmesini istemiyoruz. Bu toplantıda özellikle Erbakan'a dikkat edin. Zira Erbakan'ın İsrail aleyhinde bir karışıklık çıkarma ihtimali oldukça yüksektir diyor. İsrail'in Tahran'daki büyükelçisi yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş altıda adamlar Erbakan Hoca'yı bizden daha iyi tanıyor. Aman sakın ha Erbakan'a fırsat vermeyin. Erbakan'ın olduğu ortam İsrail aleyhinde toplantıya dönüşüyor. Yine böyle bir hale dönüşmesin diye orada uyarısını yapmış. Bu anının, bu tarihi gerçeğin elbette ki Milli Gazete'de de yayınlanması faydalı olur. İnşallah onu da temin etmemiz lazım. Bundan sonra Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı, Siyonizmin müfettişlerinden Madeleine Albright adlı kadın, Türkiye'deki yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili bir röportajında şunu söylüyor. Diyor ki o dönemle ilgili çok iyi hatırladığım bir isim Erbakan'dır. Erbakan anlaşmamızın asla mümkün olmadığı çok zorlu bir liderdi diyor. Ne diyordu Erbakan hocamız? Hasmın şehadeti en büyük şehadettir diyor. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun.
Siyonizm eğer bizim için son derece zorluydular diyorsa bu bizim için dünyada da ahirette de yeter. Fakat buradan Madeleine Albright'a ve bütün dünya Siyonizmine sesleniyoruz. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi korkunun ecele faydası yoktur. Aynen Erbakan Hoca gibi onun yetiştirdiği milli görüşçüler olarak, onun evlatları olarak bizler de size karşı çok zorlu olacağız Allah'ın izniyle. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bir diğer tarihi gerçeği, Erbakan Hoca'nın milli görüşün onların korkulu rüyası olmasını gösteren, ispatlayan bir diğer tarihi gerçeği merhum liderimiz canlı yayınlarda da göstermişti, hatırlayacaksınız. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine Amerikan Dışişleri'nin gönderdiği kriptolu belge. bin dokuz yüz doksan yedi senesinde gönderiyorlar. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi'ne şunu söylüyor. Eğer böyle gidecek olursa Refah Partisi gelecek seçimlerden yüzde altmış oyla tek başına iktidar olarak çıkacak. Böyle bir olay Amerika'nın çıkarları açısından son derece tehlikelidir. Bu konuda gerekenlerin acilen yapılmasını ve bir eylem planı hazırlanmasını sizlerden rica ediyoruz diyor. Amerikan çıkarları dediği ne? Siyonizmin çıkarları, Siyonizmin planları. Dolayısıyla Erbakan Hoca ne zaman iktidara geldiyse, milli görüş ne zaman işin başına geldiyse Siyonizmin uykuları kaçmıştır, Siyonizmin oyunları bozulmuştur ve Siyonizm mutlaka tedbir almak için düğmeye basmıştır. Şimdi bunları anlattıktan sonra ne diyoruz? İnşallah Allah'ın izniyle biraz evvel de söylediğimiz gibi biz de Erbakan hocamızın yolundan yürüyeceğiz. Erbakan hocamızdan devraldığımız bayrağı taşıyacağız. İnşallah burçlara o bayrağı dikeceğiz. İktidara gelir gelmez besmeleyi çekeceğiz, kollarımızı sıvayacağız ve nerede kalmıştık diyerek Erbakan hocamızın bıraktığı yerden işe yeniden başlayacağız. Nasıl ki geçmişte Milli Görüş, Milli Selamet Partisi olarak iktidar ortağı olduğu dönemde dış güçlere rağmen, dünya siyonizmine rağmen, bütün engellemelere rağmen ağır sanayi hamlesini gerçekleştirdiyse, nasıl ki Milli Görüş geçmişte Amerika'nın, İngiltere'nin, Siyonizmin bütün tehditlerine, bütün engellemelerine rağmen aynen Seyit Çavuş'un Ya Allah deyip iki yüz elli kiloluk mermiyi namluya sürmesi gibi Ya Allah Bismillah deyip Kıbrıs Harekatı'nı gerçekleştirmişse, Nasıl ki geçmişte elli dördüncü hükümette Amerika'nın bütün karşı çıkışlarına rağmen çekiç gücü Amerikan askerlerini Milli Görüş Anadolu'dan kovmuşsa, nasıl ki elli dördüncü hükümette Irak-Türkiye petrol boru hattını yeniden açarak Siyonizmin oyunlarını bozmuşsa, nasıl ki Milli Görüş Siyonizmin bütün engellemelerine rağmen İran'la Türkiye arasındaki alışverişlerde Amerikan dolarını kullanmayı bırakıp denk bütçe yapıp havuz sistemine geçip borç faizine giden paraları kurtarıp dünya Siyonizminin sömürü sistemine en büyük darbeyi vurmuşsa ve nasıl ki Milli Görüş dünya Siyonizminin bütün engellemelerine ve tehditlerine rağmen Dünya İslam Birliği'nin ilk adımı olan D sekizleri kurmuşsa, İnşallah önümüzdeki dönemde Milli Görüş Saadet Partisi yeniden iktidara geldiğinde Siyonizm ne kadar tepinirse tepinsin, ne kadar tam tam çalarsa çalsın, çatlasalar da patlasalar da bu sefer yarım bıraktırılan projelerini tamamlayacak Allah'ın izniyle. Korkunun ecele faydası yoktur. Erbakan Hoca'ya türlü oyunlarla gerçekleştirmediğiniz projeleri inşallah onun talebeleri olarak bizler tamamlayacağız. Türkiye'yi İslam aleminin öncüsü bir süper güç haline getireceğiz. Dünya İslam Birliği'ni kuracağız. Kuvvetin değil, hakkın üstün tutulduğu, güçlünün değil, haklının sözünün geçtiği yeni bir saadet dünyasını bu salondaki kadrolar olarak, Saadet Partililer olarak kuracağız Allah'ın izniyle.
Milli Görüş aşkına herkes ayağa! Milli Görüş aşkına herkes ayağa! Milli Görüş aşkına herkes ayağa! Saadet gelecek, yürek gülecek! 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 Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Erbakan!
Allah razı olsun. Cenab-ı Allah heyecanımızı, azmimizi, şuurumuzu artırsın. Burada Nazilli'deki ve tüm Türkiye'deki çalışmalarımızda bütün teşkilat mensuplarımıza en büyük muvaffakiyetleri, en büyük ecirleri nasip etsin. Bize en büyük yardımları yapsın inşallah. Bendeniz böylece huzurlarınızdan ayrılırken Bir kez daha bütün katılımcılara sabırla dinledikleri için, bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkürlerimi sunuyorum. Aydın İl Başkanımıza, Nazilli İlçe Başkanımıza, Anadolu Gençlik Derneğimizin Nazilli Şube Başkanı'na ve bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Erbakan hocamızın söylediği gibi ne olursa olsun gelecekten milli görüşçüler olarak ümit kesmeyeceğiz. Ve yine Erbakan hocamızın söylediği gibi onlar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Zafer milli görüşündür ve zafer yakındır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.